İzmit Kandıra Eğercili köyündeyiz şu anda. Buradaki tarla ceviz tarlası, arkada fındık tarlası bizlerin. Ben de baharın Mart'ta aşı yapmıştım. Onun kontrolüne geldik. Artı akıbetinden de bir haber olduğu için dedim ki gideyim bir göreyim durumları nasıl. Şimdi geldim. Bakacağım. Evet, yanlardan sürgün vermiş. Ama içini bilmiyorum şöyle. Bir bakalım ne olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, aşılarımız tutmuş. Şöyle gösterelim. Ama tabii ki zamanda gelmediğimiz için herhalde içinden şöyle açalım. Şöyle görünsün. Alüminyum folyo sarmışım. Evet. Naylon takmıştım. Şunları yolalım. Evet. Yağmurlu bir gün. Şöyle. Şimdi bunları da bir açalım. Bir bakalım. Ne, nedir, ne değildir. Evet, ipini çözelim. Şöyle. Bunun sebebini sorarsanız niye alüminyum folyo falan sardığım için ben de şöyle yaptım. Ee, evet, biraz biraz mahvolmuş. Zamanında gelmedik. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle. Şunları temizleyelim de bari yeniden versin. Evet, bu bir armut ağacı. İzmit Kandıra burası. Ayın yirmi yedisi mi yirmi sekizi mi orayı hatırlayamadım. Pazar günü geldik buraya. Burada bir aşı yapmıştım. Şu anda yaklaşıyorum yanına. <clears throat> Elma aşısı. Bakalım akıbetleri ne olmuş. Evet. Elmalarımız Şöyle gösterelim. Çiçek açmış sanki. İçinde çiçek var. Bunları şimdi açacağım. Şöyle, bu arada yağmur da iyi yağıyor. Ama yapacak bir şey yok. Ta İstanbul'dan geldim. Bakalım. Nedir ne değildir. Bu aşıyı da Mart'ın başlarında yapmıştım. Şöyle göstereyim. Şunu bir açayım önce. <clears throat> Bunu da böyle yapmıştım ki ee, soğuktan korunsun. Evet, iki aşımız da tutmuş. Artı çiçek de vermişler. Atlardan sürgün vermiş. Bunları tabii ki temizleyeyim ki bütün gücünü versin yukarıya. Şöyle. Bu arada yağmurumuz halen devam ediyor. Evet. Bakalım. Hayırlısı her şeyin. Bizim bu aşı tutmuş. Evet, çiçek de vermiş. Evet, öbür aşımıza sıra geldi. Şöyle yanlarını temizleyelim. Bir de bunun şeyini bakalım. Durumu ne? Şöyle önce bağladığımız şeylerimizi bir temizleyelim. Evet. Bu arada zaman bulamıyoruz. Kendim fırıncıyım. Ramazan girdi araya, gelemedik. Biliyorsun fırıncıların, biliyorsunuz fırıncıların Ramazan'da işler yoğun oluyor. Ben de Ramazan'da gelemedim. Ramazan'dan sonra da nasip olmadı. Bugün nasip oldu. Onun için de şöyle bir temiz şuralar bir şey yapayım. Açayım bakayım hele. Bizim bunun durumu ne? Tutmuş mu tutmamış mı? Evet, sizin huzurunuzda ilk kez açıyorum. Yani ama tabii ki biraz daha zor oluyor. Allah Allah. Heh. Açtık. Şurayı da açalım. Bu alüminyum folyoyu sarmamın sebebi yaptığımız aşı zamanı biraz soğuktu. Soğuktan kalemler etkilenmesin diye şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, maşallah maşallah. Şöyle açalım. <laughs> Çiçek vermişler. <laughs> Böyle bir güzellik. Demek ki kalemleri çiçekli dallardan almışız. Onun için şöyle. <laughs> Evet, böyle. Evet, öbür aşımıza sıra geldi. Şöyle yanlarını temizleyelim. Bir de bunun şeyini bakalım. Durumu ne? Şöyle önce bağladığımız şeylerimizi bir temizleyelim. Evet. Bu arada zaman bulamıyoruz. Kendim fırıncıyım. Ramazan girdi araya, gelemedik. Biliyorsun fırıncıların, biliyorsunuz fırıncıların Ramazan'da işler yoğun oluyor. Ben de Ramazan'da gelemedim. Ramazan'dan sonra da nasip olmadı. Bugün nasip oldu. Onun için de şöyle bir temiz şuralar bir şey yapayım. Açayım bakayım hele. Bizim bunun durumu ne? Tutmuş mu tutmamış mı? Evet, sizin huzurunuzda ilk kez açıyorum. Yani ama tabii ki biraz daha zor oluyor. Allah Allah. Heh. Açtık. Şurayı da açalım. Bu alüminyum folyoyu sarmamın sebebi yaptığımız aşı zamanı biraz soğuktu. Soğuktan kalemler etkilenmesin diye şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, maşallah maşallah. Şöyle açalım. <laughs> Çiçek vermişler. <laughs> Böyle bir güzellik. Demek ki kalemleri çiçekli dallardan almışız. Onun için şöyle. <laughs> Evet, böyle.